Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Üçgende alan konumuza devam ediyoruz. Bu videoda neler göreceğiz Vural Hocam?
Şimdi taban çarpı yükseklik bölü 2 ve dik üçgende alanı öğretmiştik. Şimdi de sinüsteki alan uygulamalarına bakacağız. Aslında trigonometrideki teoremlerden çok iyi bildiğimiz bir formül var ama trigonometriden yavaş yavaş geri çekiliyor bu kısmı. Onu da söyleyelim üçgende alanda anlatılacağı için. Bir ABC üçgeninde sevgili arkadaşlar alanı bulmak için herhangi iki kenarın çarpımını aradaki açının sinüsüyle çarptığınızda ve ortaya çıkan sonucu ikiye böldüğünüzde bu üçgenin alanını bulmuş olursunuz. Aynı şekilde mesela şu açı beta olsun. Şurası da B kenarım olacaktır.
Olsun.
1 bölü 2 sağ ol B çarpı A çarpı sinüs beta bize yine neyi verecektir? Üçgenin alanını. Buradaki açıya gamma diyerek 1 bölü 2 BC sinüs gamma diyerek buradan da çözebilirsiniz. Kısacası her bir açıdan bunu hesaplayabiliyorsunuz. Yeter ki o açının sinüsünü biliniz. Mesela burada sinüs alfayı 2 bölü 3 vermiş. Alan mı?
1 bölü 2, 4 çarpı 9 çarpı sin alfa yani 2 bölü 3.
Şunlar gider, şunlar gider. Cevap 12.
12. Artık işlemlerde hızlandım öğretmenim, görüyor musunuz?
Maşallah, Allah nazardan sakladı. Dur bakayım, saklamış. <laughs> 1 bölü 2 4 çarpı 7 çarpı sinüs alfa eşittir 21 mi olacak?
Hocam.
2, 7, 3 sinüs alfa 3 bölü 2. Teşekkür ediyorum Koray. Yalnız bu imkansız bir üçgendir. Neden? Bir üçgenin alanı en fazla taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu olabilir. Aradaki açı 90 derece. Sinüs 90 kaç?
Çok hızlı sordunuz. Burası kosinüs, orası sinüs. 1.
1. Sinüsün en yüksek olduğu değer 1'dir.
1.
4 kere 7 28, 2'ye böl 14 olabilir. Kenar uzunlukları verilen üçgende. Ama burada öyle bir açı var ki sinüsü 3 bölü 2 çıkmış. Koray buradaki örneğe dikkat etmemiş. 21 olamaz bu üçgenin alanı.
Olsun hocam, çok sunu yazıyor.
Hayır, sinüs 3 bölü 2 çıkamaz.
<laughs>
Bunu özellikle belirtmek için.
Evet.
Tamam, biraz daha farklı sorulara bakalım. AB'ye x diyelim, AC'ye y diyelim. X, Y. Güzel, üçgen formülü kullanacağım. Alan formülü
1 bölü 2 x çarpı y çarpı sinüs alfa yani 1 bölü 3.
1 bölü C, x çarpı y 18 olarak vermişiz.
Hı hı. 6 ile 18 sadeleşti.
6, 3 alır buradaki üçgenin alanı.
3.
120 derece. Mesela bu açı büyük ya. Üçgenin alanı büyüyor mu? Hayır, öyle bir şey yok. Dedik ya 90 derece olursa aradaki açı en yüksek maksimum değerine ulaşacaktır. Burada 1 bölü 2 5 çarpı 6 sinüs 120'yi düşünmek zorundasınız. Sinüs 120 180 eksi 60'tır. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. Fonksiyon isim değiştirmez. Sinüs 60 olacak. Yani 30 60 90'dan onu da bulayım. Şurası 30 olsun. 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı kök 3 2. Sinüs 60 kök 3 bölü 2.
3, 15 kök 3 bölü 2 olacaktır aradığımız sonuç. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Böyle düşünüyormuş gibi yapıyorum aslında, biliyorum ama hani böyle rol yapıyorum ki iyi düşünün diye sizde. Her seferinde düşünmek zorundasınız.
AB.
Aksi takdirde hata yapacaksınız.
Evet. AB 6 santimetreymiş hocam. BC 9'muş.
Tamam.
DE bölü BE 1 bölü 3'müş. DE'ye K verirsek BE 3K'ymış. Alan ABC.
Şimdi bu açının sinüsüne ihtiyacım var. Bunun için bana bu bilgiyi vermiş.
Büyükten.
Evet. Bunun için bana K'ya 3K'yı vermiş.
Hı hı.
K 3K burası, K kök 10 çıkacaktır. Sinüs alfa bulunabilir artık.
Yani sinüsü bulabilirim. K bölü K kök 10. 1.
1 bölü 2 6 9 K bölü K kök 10 dediğin gibi.
1 bölü kök 10.
3 olacaktır. 27 bölü kök 10 ya da
27 kök 10 bölü 10.
oyna orada.
Tamam.
Yine bir üçgen soruyor. Şurası. Şu açıyı kullanmam lazım ama bu açıyı bilmiyorum sinüsünü. Onun için de ters açılardan bunu kullan. Yani alfa dersek kısacası 1 bölü 2 7 çarpı 8 çarpı sinüs alfa. Sinüs alfa kaçtır?
2 bölü 3.
Güzel. 4, 28, 56 bölü 3 aradığımız sonuç.
Alan ABC, ABC.
Açılar eşit. Açılar eşitse alanların oranı direkt olarak, pardon doğru.
Ha, şurası B olacak.
Alan ABC mi? 1 bölü 2 6 çarpı 7 sinüs alfa. Doğru mu?
Hı hı.
Alan BCE ya da CDE
1 bölü 2, 4 çarpı 8 çarpı sin alfa.
sin alfa var gider mi?
Hı hı.
42 bölü 32 21 bölü 16.
Evet.
Problem var mı?
Yok hocam.
Direkt olarak bununla bunun çarpımı, bununla bunun çarpımı diyebilirdiniz oran soruyorsa. Neden? Sin alfalar ve 1 bölü 2'ler.
Birbirini götürecek.
Evet. 7 tane AD çarpı AE. Şöyle diyelim Nagihan. AD neresi? X diyelim. Y diyelim. AB A diyelim.
Tamamı AC.
Buna da B diyelim. X çarpı Y A çarpı B. Doğru mu?
Hı hı.
Bir sıkıntı yok değil mi? Peki şuranın alanı. Alan AED. 1 bölü 2
X çarpı Y çarpı sinüs alfa.
aradaki açı alfa dersek bölü 1 bölü 2
1 bölü 2 A çarpı B çarpı sin alfa yine. 1 bölü 2 sin alfalar yine gitti. X çarpı Y ve A bölü B oranını zaten biz buradan biliyoruz. Bunu buna bölersem, 2, 7'yi de buraya atarsam
buna 2K diyelim. Buna 7K diyelim. Alan 2 bölü 7 çıkacaktır.
7.
Oran, özür dilerim.
Alan A, B, C bölü B, E, D.
Ortak açı B.
Şimdi.
Doğru mu?
Hı hı.
Şu üçgenin alanı mı istiyor ilk önce ABC?
Evet hocam. 1 bölü 2, 4 çarpı 9 çarpı sin alfa
4 burada, 9 burada, sin alfa bölü 1 bölü 2. Şimdi şu üçgenin alanı
6, bir kenarı 6, diğer kenarı 10.
Yine aradaki açı alfa.
36, 6, 6 bölü 10, 3 bölü 5 değil mi? 36 bölü 60. 12'ye böl 3 bölü 5, evet.
2 bölü 5.
Sin alfa bölü sin beta'yı istiyor şimdi de.
Aa, hiç alışık olmadığımız bir durum.
Şuna x diyelim. Ben alışırım şahsen. Şimdi eğer bu açıdan alanı hesaplarsan ya da bu açıdan hesaplarsan aynı sonucu vermeyecek mi?
Alan aynı, değişmiyor.
O zaman 1 bölü 2 9 çarpı x çarpı sinüs beta.
Hocam kalemi değiştirelim mi biraz? Ses çıkartıyor gibi.
Tamam. Şunu bir çözeyim ondan sonra. 1 bölü 2 x çarpı 12 çarpı sinüs alfa. Sorun var mı? 1 bölü 2'ler gitti mi? X'ler gitti mi? Sinüs
Alfa bölü beta'yı soruyordu.
9 bölü 12, o da 3 bölü 4. Var mı sorun?
<laughs> Yok hocam.
Gayet iyi açıkladık. Ha bakalım.
4 sin alfa 5 sin beta ise AB bölü BC.
Yani aynı şeymiş gibi gözüküyor ama her seferinde bir ilk nutkumuzu ne yapıyor? Tutuyor. AB bölü BC isteniyor. AB'ye X diyelim, BC'ye Y diyelim. Şuraya da
Z diyelim.
tamam Z diyelim. <laughs> Z diyelim.
Tamam.
Şimdi yine alandan gideceğim yola. Yani başka bir şey bilmiyorum çünkü. 1 bölü 2 x çarpı z çarpı sinüs alfa eşittir 1 bölü 2 y.
Hı hı. Y çarpı Z çarpı sinüs beta.
Şimdi sinüs alfaya 5k dersem sinüs beta 4k mı olacak?
4K. Evet. A, B.
5x eşittir 4y. Benden x bölü y istiyor.
X'in Y'ye oranı. Evet. Yükseklikleri eşit olan iki üçgenin alanlarının oranı tabanlarının oranına eşittir gibi bir özelliğimiz var. Harika bir özellik.
Evet. Ya aslında bunun tam olarak sinüsle de alakası yok ama müfredatta da artık burada gösteriliyor bu. Şöyle diyelim mi? Diyelim ki şurası 3 birim. Şurası 5 birim. Her ikisinin yüksekliği de şu h mı olacak?
Hı hı.
Burası, hatta şöyle yapalım. 10 diyelim, tek sayı olmasın, 6 olsun. H çarpı 10 bölü 2'den 5h buranın alanı. 6 çarpı 10 bölü 2'den 3h buranın alanı. Yani buranın alanı 5h, buranın alanı 3h. Dikkat edin, 6 bölü 10 3 bölü 5'e eşit değil midir zaten?
Evet.
O zaman tabanların oranı ama yükseklikleri aynı olduğu için tabanların oranı alanların oranına eşit çıkıyor arkadaşlar.
Formülde yükseklikler birbirini götürür zaten.
Mesela burası 4S, burası 6S. Bunu söyleyelim. Daha sonra bizden istediği alan AD yüksekliği bulamıyorum. Hiç gerek yok. 6, 10, 8 mi? Dik üçgen çünkü. Tüm şeklin alanı 48 bölü 2'den 6 kere 8 48, 2'ye böl 24. 24 10 S'e eşit? S 24 bölü 10 olur. Benden istediği mavi alan mı?
4 S.
Çarpı 4.
Evet, şurada bir harf hatası olmuş ama.
9,6.
A, B, C.
Sıkıntı var mı? A, D, E. E yok orada.
Evet.
Tamam. Yine karışık bir örnek gibi ama alan parçalamalarda muhtemelen eslemelerde şu tarz oranları çok verir, dikkat edin. İlk önce yapalım. AD 3 tane DC eşit. K güzel.
3K. EC 4BE'ye eşit.
Y 4Y. Aslında M, N gibi değişkenler kullanılır ama nedense bilmiyorum.
Alan EDC 12'ymiş burası.
Bak şimdi ne yapacağım? Şurası 12 mi?
Hı hı.
Bir tepe noktası burası olarak düşünün lütfen. Tabanı K, tabanı 3K, o zaman bunun 3 katı yani 36 mı gelir?
36.
Şimdi burayı bıraktım.
Burayı kapattım.
Burası 48. 4Y'ye bakan. Kapatsana. <laughs> 48 orası. 48'e 4Y düşüyorsa o zaman Y'ye bunun 4'te 1'i kadar yani 12 düşer.
4'te 1'i.
Benden istediği alan ABC tamamı
24 artı 36.
60. Var mı sıkıntı?
Yok hocam. Yine parçalamalar.
Alan def. Def.
Şunu bir birleştirelim mi hocam? Ben çok rahatsız oldum.
Tamam hemen. Şimdi burası 6 mı Nagihan? Şuradan bakıyorum. Aynı tepe. Şu ikisi birbirine eşit o zaman. Tabanlar aynı çünkü.
Hatta üçüncü de.
Hatta ve hatta şuraya baktığımızda burası da aynı taban. Burası da 6. Doğru mu?
Hı hı.
3 tane 6. 18 mi oldu?
Hı hı.
Bakın taban taban eşit birbirine. Burası da mı 18?
Evet.
O zaman cevap mavi alanı istiyor. AFC 24. Tamam.
Mavi alan, tamam.
Alan ADC.
A, D, C.
Şimdi tabii burada buranın dik olduğunu fark etmeniz gerekiyor öncelikle. Neden? 4'ün karesi 16. 4 kök 2'nin karesi 48. Toplayın 64. Yok. 16. Bunun karesi 32.
O yok. Evet.
Toplayın 48. O da 4 kök 3'ün karesini veriyor.
4 kök 3'ün karesi.
Yani burası dik. O zaman buranın alanı 4 çarpı 4 kök 2 16 kök 2. 2'ye böl 8 kök 2 olacaktır.
8 kök 2.
8 kök 2 3 parça ayıracağız. 1'e 3 diye. Yani burası S, burası 3S taban dağılımından.
Hı hı.
4S 8 kök 2 ise S 2 kök 2'dir. Burası 2 kök 2, burası 6 kök 2 olur. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Hı hı. Yok hocam, çok güzel anlattınız.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
A, D, B, C'ye paralel.
Çıkışta muhasebeye uğra.
<laughs> He, paraleller arasında zaten şunu sürdüğümüzde hiç alan değişmiyor.
Alan AB 18. Hı.
Yükseklikler her yerde aynı.
Önce şunu Nagihan'ın anlattığını anlatalım. Bakın şu üçgenden oluşan alanla dikkat ederseniz şu üçgenden oluşan alan aynıdır. Neden?
Bu iki de üçgen aynı tabana ait.
Tabanları aynı.
Ve yükseklikleri de çizdiğimizde doğrular paralel olduğunda eşit olacak. O zaman bu üçgenin alanıyla bu üçgenin alanı aynı. Dolayısıyla alt üst paralel olursa bu şekilde yamukta da var aslında o kural. Şurası S ise şurası da S olacak. Neden? Şurası N olsun. Şu üçgenin alanı S artı N mi? Şunun alanı da S artı N olacak. Burası N olacağına göre mecburen burası ne? S diyebiliriz. Bizden istediği AEB'yi 8 vermiş. D 18 vermiş. Özür diliyorum. DC. O da 18 olacaktır. Yamuktan da aklınıza gelebilir. Henüz yamuğu görmediğimizi biliyorum ama birçoğunuzun yamuğu bildiğini de biliyorum. Ne çok şey biliyorum.
Teşekkürler.
BE, AB 5 cm, DE 8 cm. Oo bakın. Şurası var 8. Şurası var 5. Nagihan, sence bu sorunun cevabı kaç çıkmalı?
5 kere 8 40 bölü 2 20.
Hadi ispatlayalım şimdi. Bunu ispatlamak zordur işte. Nasıl ispatlayacağız? Are you hazır? Bakın taban bu.
Evet.
Gördünüz mü?
Hı hı.
Şu tepe noktayı şuraya kadar çektiriyorum. Şimdi şu mavi ile şu alan aynı değil mi?
Üçgen taşıma. Aynıdır. Paralel, taban aynı, yükseklik aynı.
Yani şu mavi üçgenin alanıyla şu üçgenin alanı aynı. Az önce gösterdiğim özellikten dolayı ortak bir taban var ve yükseklikleri aynı. Peki şimdi şu açıdan bakarsak. Tabanı bu. Buna ait özür diliyorum. Uzantı burası.
Evet.
Yükseklik. Tabanı 8, yüksekliği 5. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den cevap 20 olacaktır. Burada doğru taşımaları yapmanız lazım. Çünkü direkt olarak bunu görmeniz zor. Ancak bunu yaptığınızda cevabın çıktığını göreceksiniz.
Evet.
Gene aynı mantık. Nasıl yapalım?
BE paralel, BC.
Bunu istediğiniz kadar oynatın böyle. Hep aynı üçgen alanını elde edeceksiniz. Farklı üçgenler ama aynı alan. En buraya getirdiğinizde
Evet. 5'i taban kabul edecek şekilde karşı köşeden çizilen dik uzantısına çizilecek 6. 5 tabanına ait şu üçgendeki yükseklik 6.
o zaman 5 çarpı 6 bölü 2 30 bölü 2'den 15.
3 kere 5 15.
Var mı sorun?
Yok.
Olmasın bence de. Gene ikizkenarlık var. Acaba oradan mı?
13, 13, 10.
Ha, burada da bir ikizkenarlık var ama. Gördün mü?
Evet. Şurada 10, 10. Burası da 13, 13.
Peki ben buradan mı dikindireyim, buradan mı dikindireyim? Şimdi
Şimdi şuradan indirirsek taralı alanı parçalı...
ama buradan indirirse burada hiçbir şey bilmiyorum.
Onu düşünüyorum.
Burası 13, burası 13. En azından buradan indirirsem içim rahat. Nagihan.
Peki hocam.
Burası 5, 5 ayrılır ve ben 5, 12, 13 üçgeni diye özel bir üçgen biliyorum. Yükseklik 12. Ops. 10 çarpı 12 bölü 2 bu üçgenin alanı. 60. Bitti mi? Bitmedi. Neden? Bakın burası 3S, burası 10S. Nereden yaptım bunu? Şu tepeden. 3'e 10 taban ayrılmış. 13S 60 ise S 60 bölü 13. S 60 bölü 13 ise bunu 10 ile çarpalım. 600 bölü 13 aradığımız cevaptır.
ABC eşkenar üçgen. Alan DECF şu taralı alan bölü büyük üçgenin alanı. ABC eşkenar üçgen.
Alan DECF mi? Şu alan tamam.
8. Burası da 4.
Ha, eşkenar üçgen, özür diliyorum.
Hı hı.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Şurası tamamı 8 olduğuna göre 4. Şurası 6 mı olacaktır? Şöyle yapabilirim. Ya burada birkaç tane yöntem var ama biz S paylaşımını öğrendik şu anda. S paylaşımını yapacağız. Nagihan tamam.
Şuradan mı başlayalım?
4, 4 mü?
Eşit olduğu için aynı köşe burası.
S, S.
S, S.
Sorun var mı?
Sonra büyüye bakabiliriz. 2'ye 2S.
K, 3K.
Hı.
Sorun var mı?
Yok.
Şimdi tamamı 4K artı 2S buradaki alan.
K ve S'i aynı cinsten yazabiliriz. 2'ye 2S düşüyorsa 6'ya 3 katı.
Benden neyi istediğine bakıyorum bugün. Hiç yapmaya gerek yok.
Ha, D, E, C, F.
Dörtgen alanı ne? 3K artı S.
3K.
Tüm alan ne? 4K artı 2S yapmaya gerek varmış.
K artı 2S.
O zaman <laughs> eşkenar üçgenin alanını hemen bulalım. Eşkenar üçgenin alanını bulduğumuzda 4K artı 2S'i bulmuş olacağız. Fakat K'yı ve S'i de bulabiliriz aslında. Birçok paylaşım yapabiliriz. Nasıl? Eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'ten 64 kök 3 bölü 4 yani 16 kök 3 mü Nagihan?
Hı hı.
16 kök 3 ise şayet burası 1'e 3 oranlı var. 16 kök 3'ü 4 parçaya ayır. 4 kök 3 şu kısım, 12 kök 3 bu kısım. Doğru mu? Dur.
Evet, ben başka bir şey düşünüyordum, pardon.
4 kök 3 ise benim için daha önemli. 4 kök 3 ise burayı iki parçaya ayır. 2 kök 3. 2 kök 3. 12 kök 3 ise 3 parçaya ayır. 3 kök 3. 9 kök 3 alanlar bunlar. Dolayısıyla yukarısı 11 kök 3 dörtgenin alanı. Tamamı eşkenar üçgende 16 kök 3. Cevap 11 bölü 16 olacaktır. Şimdi söyle Nagihan.
Ben de direkt hiç oradan hesaplama yapmadan bir de şu yoldan da yapabiliriz. 2'ye şurada 2S düşmüşse burada 6'ya 6S düşmeli.
Aa doğru, oradan da yapabilirdik.
Evet, 6S yani 4K eşittir 6S aslında.
Ben uzatmış oldum aslında. Olsun, gene de benim yöntem daha güzel değil mi Nagihan?
Tamam hocam, evet.
Evet, birçok baştan bir takıldım ya, birçok yöntemle yapabilirim diye. Sonra ilk önce bunu dedim. Baktım farklı oldu ama Nagihan'ın dediği çok doğru. Buraya 2S'e buraya 6S'de.
6S 4K'ya eşit.
6S'in de rasyonel olacak belki biraz ama gene çıkacak yöntem.
4K direkt burada 6S yazacaktık. Yukarıda da bulacaktık. Yine biraz.
Rasyonel, sonuç çıkıyordu değil mi? 3K'dan dolayı rasyonel çıkıyordu.
Evet 3K'dan dolayı.
Evet, 17 17. O zaman burası 11 30. Hop. Hemen şarkıya başla.
Daha 17.
17 17 32'ye böl 15 mi Nagihan burası? Burası da 15. 8 15 17 yükseklik 8. 8 çarpı 6 bölü 2 yani 24 istenilen alanı verecektir.
24.
Alan çok keyifli ya.
DC su gibi akıyor.
Evet.
Alan DC, D, E, C.
Şuranın alanını istiyor. Hiçbir şey bilmiyoruz şu an üçgenle ilgili.
8, 6, 10. 6, 8 ben biliyorum. Sen bilmiyorsan bir şey diyemem. Burası 6 olacaktır. Çünkü 6, 8, 10 üçgeni bu. E şimdi burayı bulacağız ama nasıl bulacağız?
Bu da ikizkenar.
Esnemeler.
Burası da dik.
Dik olacak. Doğru. O zaman bakın şöyle yapalım. 6 kere 8, 48, 2'ye böl 24.
24.
Alan nereye istiyor?
D, E, C'yi istiyor.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman. 3S 3S 6'ya 6S mi geldi? 4'e 4S gelecektir.
Hı hı.
Doğru mu? 6 10S eşittir 24.
Büyük üçgenin alanı.
S eşittir 2,4. Benden istediği şu alan.
3S.
3S 3 ile çarp 7,2 ya da 72 bölü 10.
Bir üstünden geçelim mi hocam? Biraz hızlı mı oldu?
Tamam. Şimdi 3S 3S diye ayırdım bunları.
Önce şuradaki.
Tabanı 6 olduğu için. Hı.
Tamam.
Eş tabanlara ait. Neden?
Neden direkt 3S verdiniz?
6'ya burası. 3'e bölünsün diye. İyi düşünmüş müyüm?
Direkt evet.
<laughs> Haklısın, oraya hızlı geçtim.
<laughs>
Tekrardan açıklıyorum. Bu iki taban birbirine eş. İki taban birbirine eşse S S diye paylaşmam lazım. Ama 6'ya 2S düşecek. 4'e rasyonel düşer. Bunun yerine 3S 3S dedim. Böylelikle yani 3'e bölünen bir sayı verdim. 6'ya 6S düştü. O zaman 4'e 4S düşecektir. Tamamı 10S. 10S tüm üçgenin alanı 6 kere 8 48 2'ye böl 24'e eşit. S 2.4'tür. Benden 3S istiyor. 7.2.
Ve alan ABD.
2, 4, 6. Burası 75 derece verilmiş.
Hı hı. 1 ABD.
75 dereceyi nerede kullanacağım acaba? 2, 6. Aa, burası bak. A, 6, 6. 75 ise burası da mı 75?
75.
150. O zaman buraya 30 derece kalır. Doğru mu? Şimdi
30 olduysa bir dik olması lazım ya sanki hocam.
ya aslında dikten de
A, B, D'yi soruyor.
şurayı soruyor ya, ben dikten yapmak istemiyorum.
Şuradan dik indirsek direkt 2'ye ait yüksekliği buluruz. Bulmaz mıyız?
Şöyle yapacağım ben. Tüm büyük üçgenin alanı diyeceğim. 1 bölü 2 6 çarpı 6 çarpı sinüs 30. Yani 1 bölü 2. Tüm büyük üçgenin alanı 9 mu?
Hı hı.
2'ye 4 mu oran var? Yani S'e 2S mi? 9'u 3 parçaya ayır. Burası 3 olur, burası 6 olur.
Tamam, şimdi büyük üçgende sinüslü alandan gittik. 1 bölü 2, 6 çarpı 6 çarpı sinüs 30.
Hı hı.
1 bölü 2, 9 hepsinin alanı.
Hı hı.
Sonra 2'ye S geliyorsa 4'e 2S gelir dedik. 3S 9'sa dedik. Tamam, oradan gittik.
S 3'tür. Senin dediğin gibi de yapalım hadi. Şöyle dik indirdik.
Evet.
Hipotenüs 6 mı? 30'un karşısı kaç olacaktır? 3 olacaktır.
3 olacaktır.
2 çarpı 3 bölü 2'den o da 3 olur.
3.
Hadi tam burada yeterli bu kadar da.
<laughs> Bir de şu yoldan diye diye. O zaman bir videonun daha sonuna geldik ama alana devam edeceğiz.
Evet, alan bitmiyor ne yazık ki.
Başka, evet, alan bitmiyor. Alan videolarımıza devam edeceğiz. Videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.